Popular Science Türkiye stüdyolarında hazırlanan bilim programı Paradoks'a hoş geldiniz. Samanyolu evrendeki evimiz. Güneş sistemimiz Samanyolu galaksisinin merkezinden yaklaşık yirmi beş bin ile otuz bin ışık yılı uzaklıkta. Peki Samanyolu hakkında bu zamana kadar neler öğrendik? Bu bölümde hadi birlikte bakalım. Samanyolu uzun büyük döner kolları olan çubuklu bir sarmal galaksi. Dış kısımlarında hayat oldukça eğlenceli geçiyor. Bizse daha içeride Kahraman ve Karina yay kolları arasında sıkışmış Avcı Kuğu kolunda yer alıyoruz. Ancak galaksinin merkezine doğru seyahat edersek Kalkan, Erboğa ve Cetvel kollarını bulurduk. Işık kirliliğinin olmadığı açık bir gecede galaksimizin gece gökyüzünde süzülen parlak ışıklarını gözlemleyebiliriz. Samanyolu'nun diski yaklaşık yüz bin ışık yılı genişliğinde ve bin ışık yılı kalınlığında. Tüm galaksiyi kendi gözlerinizle görmek istiyorsanız dünyadan yaklaşık otuz altı bin ışık yılı uzaklaşmanız gerekli. Dünyanın güneş etrafında dolandığı gibi Güneş sistemi de Samanyolu'nun merkezinde bir yörüngede dolanıyor. Uzayda saatte yaklaşık sekiz yüz yirmi sekiz bin kilometre hızla ilerlemesine rağmen Güneş sistemimizin tek bir yörünge turu tamamlaması yaklaşık iki yüz elli milyon yıl alıyor. Gezegenimizin şu anda olduğu pozisyonda daha önce bulunduğu dönemde dünyada dinozorlar daha yeni yeni ortaya çıkıyordu. Samanyolu'nun tam kalbinde Sagittarius A olarak adlandırılan süper kütleli bir kara delik yer alıyor. Güneşin kütlesinin dört milyon katına sahip bu kara delik yakınına gelen her şeyi yutarak bu devasa boyuta ulaştı. Bu kara deliği galaksimizin merkezinde doğrudan göremesek de bilim insanları onun varlığını yakındaki madde üzerindeki etkisini araştırarak ortaya çıkarıyor. Samanyolu hakkındaki bilgi birikimimizi sürekli geliştiriyoruz ve artırıyoruz. bin dokuz yüz yirmideki büyük tartışmada astronomlar Heber Curtis ve Harlow Shapley evrenin ölçeğini ve ada evrenlerin olasılığını masaya yatırdı. Tartışmanın bir tarafında Shapley, Samanyolu'nun önceki tahminlerden çok daha büyük olduğuna ve Güneş sisteminin galaksinin merkezinde olmadığına inanıyordu. Buna ek olarak Andromeda gibi sarmal bulutsuların da Samanyolu'nun bir parçası olduğunu iddia ediyordu. Tartışmanın diğer tarafında Curtis, Shapley'in çok daha büyük bir Samanyolu iddiasına itiraz etmedi. Ancak Samanyolu'nun sınırlarının ötesine uzanan Andromeda gibi büyük ada evrenlerin olduğunu iddia etti. Bu anlaşmazlıksa Edwin Hubble'ın Andromeda'nın aslında Samanyolu'nun çok dışında olduğunu kanıtlamasıyla çözüldü. Modern ölçümler en yakın galaktik komşumuz olan Andromeda galaksisinin yaklaşık iki buçuk milyon ışık yılı uzaklıkta olduğunu öne sürüyor.
Samanyolu'nun Andromeda, Triangulum ve Leo dahil olmak üzere otuzdan fazla galaksiden oluşan yerel grup galaksileri içinde bulunduğunu artık biliyoruz. Komşularımızın kim olduğunu bilmek oldukça ilgi çekici. Düşündüğümüzden daha da yakın olabilirler. Samanyolu şu an saatte dört yüz bin kilometre hızla Andromeda'ya doğru ilerliyor. Ancak olası çarpışma için korkmayın. Kozmik boyutlardaki bu çarpışma üç ila dört buçuk milyar yıl sonra başlayacak. Samanyolu yüz milyardan fazla yıldız içeriyor olsa da her yıldızın hikayesi Samanyolu içinde başlamıyor. Birçoğu bir zamanlar kendilerini galaktik evimizde çarpışma rotasında bulan farklı galaksilerden parçalardı. Başıboş galaksiler Samanyolu'na çok fazla yaklaştığında galaksimiz onları yutuyor ve yıldızlarını bugün gördüğümüz ikonik sarmalın içine çekiyor. Samanyolu ömrü boyunca birçok galaksiyle çarpıştı. Ancak yakın zamana kadar en eski ve en büyük çarpışmalardan biri tespit edilmemişti. Gaia uzay sondası tarafından sağlanan verileri kullanan yapay zeka uygulaması sayesinde araştırmacılar Samanyolu'ndaki yıldız kümelerinin yaşlarına, hareketlerine ve kimyasal biçimlerine göre gruplayabildiler. Bunu yaparken beş büyük ölçekli galaktik birleşmenin kanıtını da buldular. Özellikle önemli olan birleşmeye Kraken adı verildi. Bu çarpışmanın on bir milyar yıl önce Samanyolu'nun şimdiki boyutunun sadece küçük bir parçası kadar olduğu zaman gerçekleştiği tahmin ediliyor. Kraken, Samanyolu'nun on üç virgül altı milyar yıllık tarihinde keşfettiğimiz en büyük galaktik birleşme. Aralık iki bin yirmide Avrupa Uzay Ajansı, Gaia görevi sırasında toplanmış Samanyolu'ndaki bir virgül sekiz milyar kaynak hakkında bilgi içeren üçüncü ve en büyük veri yayımını duyurdu. Gaia altı yıldan fazla bir süre boyunca evreni gözlemledi. Ana kaynağı Samanyolu yıldızlarının kataloglanması ve izlenmesiydi. Ayrıca ayrıntılı üç boyutlu bir uzay haritası da oluşturdu. Önceki veriler sayesinde yapılan keşifleri düşünürsek bu üçüncü yayım şüphesiz çok daha fazlasını ortaya çıkaracak. Astronomlar Samanyolu'nun en uzak noktalarına kadar uzanan yıldız popülasyonlarını belirlemek için bu yeni yayımlanan verilerin bir kısmını zaten kullandılar ve çevremizde yeni bir yıldız sayımı yapıldı. Tam olarak üç yüz otuz bir bin üç yüz on iki yıldız belirlendi. Hepsi bu kadar da değil. Yeni veriler Güneş sisteminin Samanyolu çevresindeki yörüngesinin hızlandığını ve bu hızlanmanın yılda yaklaşık yüz on beş kilometre sapmaya neden olduğunu ortaya koydu. Bilinen altmış kadar uydu galaksi arada sırada galaksimizi ziyaret ediyor. Bunların en büyükleri her ikisi de güney yarımküreden görülebilen Büyük Magellan Bulutu ve Küçük Magellan Bulutu. Bu galaksilerin hepsi parlak değil. Mesela cüce küresel galaksiler Samanyolu ile karşılaştırıldığında çok az miktarda ışık yayıyor. Ancak bu galaksiler her zaman bu kadar loş değildi. Bilim insanları Avrupa Uzay Ajansı'nın Gaia uzay aracından alınan verileri kullanarak cüce küresel galaksilerin sönük, hayaletimsi görünümlerine daha uğursuz bir şeyin neden olduğunu buldular.
Bu galaksilerin bir zamanlar galaksimizin kütle çekimi bölgesinden ilk geçtiklerinde yıldız oluşumları nedeniyle parladıkları görüldü. Bu parlama çok uzun sürmedi. Çünkü Samanyolu bu savunmasız gaz galaksilerini soymaya başladı. Onları yeni yıldızlar yapmak için gereken yakıttan mahrum bırakan Samanyolu ışıklarını söndürdü ve daha fazla büyüme ve gelişmelerini engelledi. Paradoks'un bu haftalık sonuna geldik. Bir sonraki bölümden ve daha birçok içerikten haberdar olmak için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, bilimle kalın.